Serimizin 9. bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. G-Grill açmak istedim. Belki bir totem olur. Yani video başında bir white kristal çıkartarak arkadaşlar bize belki bir şok edebilir yani. Bekliyoruz. Yani artık kristal vermiyor. Yani herhangi bir kristal vermiyor arkadaşlar. White abi yemine bak, tamam white verme bak. Black verme, white verme. Ama kristal ver artık. Yani bu kaçıncı deneyişim bilmiyorum ancak kristal vermemeye bile başladı. Yani daha yeni adam bak, hatta ya mesajı direkt göstereyim arkadaşlar. Adam diyor ki senin diyor dünyandan diyor white kristal çıkardım, şanslı dünya diyor. Vallahi ben dedim ki ben harici herkese çıkartıyor dedim yani. Moral bozmak yok arkadaşlar. Sizlere çıksın bana çıkmasın diyerek böyle bir ne bileyim ilginizi alayım yani, anladın mı? Abone olun arkadaşlar. Gözünüz iyi gözükmüyor belki abone olursunuz. <laughs> Purple Block seedlerimiz de oldu arkadaşlar. Onları da kıracağım ve bu dünyaya aktaracağım. Yani dedegem sol tarafa da bir HL koyacağız. İşte hatta Builder Lock koyacağız. İşte orayı falan düzenleyeceğiz. Ondan önce bir tane BFG dünyası yapacağız ve arkadaşlar bir tane tokenimiz geliyor. 15.000 raritili bir şey kırdığımız zaman arkadaşlar bize bir tane token verecek. Yani zaten seriyi pek çekemediğimden dolayı token de kasamıyorduk. Şu anda 4 var, 5 olacak Allah'ın izniyle. Bakalım hayırlısı. Token de bizim için önemli arkadaşlar. Yani birikir birikir birikir. Serinin mesela atıyorum 20. bölümünde, 30. bölümünde bir bakmışsınız fokus almışız arkadaşlar. Yani anla ki yani, <laughs> bakalım hayırlısı. Şimdi seedleri kırmaya başladım arkadaşlar ve sizlerden ricam gerçekten bu videolar arkadaşlar çok uzun süre, yani bayağı bir zamanımı alıyor ve uğraştırıyor açık konuşmak gerekirse. Yani bu dünya mesela size belki yani bu konuşmam bittikten sonra hemen hazır bir şekilde gelecek <laughs> ancak arkadaşlar ben bu dünyaya 1 saat 2 saat belki, yani bu tabi yani dünyama ne kadar adam çağırdığıma göre değişiyor. Yani o kadar uzun süreler uğraşıyorum. Sizlerden ricam videoya like atmanız ve Growbuy'dan değer almanız arkadaşlar. Reklamlar. Ucuz ve güvenilir Diamond Lock satın almak isterseniz açıklama kısmında sitemizin linki mevcut. Şu anda teslim ettiğimiz sadece birkaç tane siparişi görüyorsunuz. Bu teslimatlar en fazla 10 dakika içerisinde teslim edildi ve satın alan müşterilerimiz de bu teslimat hızından çok memnun. WhatsApp numaramıza burada istediğiniz gibi herhangi bir soruyu sorabilirsiniz. Ve her Diamond Lock alımınızda %2,5 fazladan World Lock veriyoruz arkadaşlar. Ve bu eventımız belli bir süre devam edecek. Her neyse haydi videoya geçelim. Evet dostlar, burada 15.000 raritelik gems var. 135.4'ten 136.5'a falan geldi. Ben 136'da başlamıştım. 600 gems'e bir BC falan atmıştım. Önemli değil tabii ki de. Şimdi Goals'ten arkadaşlar hemen bir tane tokenimizi alıyoruz ve 20 Grow Pass Point diyor. Bunlar ne acaba? Acaba para veriyor mu kardeşim? Dünyamızda işlemeye devam ediyor arkadaşlar. Yukarıdaki arkadaşlar kırıyor. Yani ben şimdi emaneti çıkarmak istemiyorum normalde. Ama yine elimizde dursun. Ne olur ne olmaz yani arkadaşlar. Otoriteden şey olmaz. Yani böyle otoriteyi göstereceksin.
Şöyle 3.5K içinde kalmış ve yukarısı daha bayağı bayağı bir seed var yani, o konuda bir problem yok arkadaşlar. O yüzden videoyu like atın, bak sıkıldım artık yani. <laughs> Bu dünyadan da ortalama 250 seed falan artacağını düşünüyorum. 250 seed de mükemmel yani arkadaşlar. Minimum 250 seed alsak zaten 250 seed neye tekabül ediyor? 9-10 WL falan tekabül ediyor. Yani mükemmel yani. Toplam arttırdığımız seedler bir 10-15 bini bulduğu zaman arkadaşlar toplu bir şekilde satarız. Hem dolu yani hem dolu durmuş olacak hem de biriktirelim yani. Şu an için Diamond Lock ihtiyacımız yok. Zaten master için vesaire de ihtiyacımız yok. Ben bu BFG'de arkadaşlar yazı yazmaya devam edeceğim. Çünkü ne kadar hızlı biterse bizim için o kadar karlı. Evet dostlar, dünyamızdaki bütün bloklar bitti ve çok güzel bir haberim var. Burada bir auto yakaladım arkadaşlar. İşte kick çektikten sonra bile adam hala vurmaya devam ediyor ve ben de banladım arkadaşlar. Şurada yani tahminimce adam dünyaya girdiğinden beri kırıyor ve hiçbir şekilde toplamadı. Yani 137K'yı çok deli bir şekilde etkileyeceğini düşünüyorum. Ama ilk önce seedlerimizi ekelim. Normal gems'ten ne kadar kar ettik onları hesaplayalım. Ardından bu gems toplayacağım. Evet dostlar, bütün seedleri ektim. Herhangi bir boşluk vesaire kalmadı. Şimdi 155.6, 19.600 gems kar etmiş gözüküyoruz. Ona direkt 20.000 gems diyelim. Yani 20.000 gems kar ettik ve 155.5'tan ne kadara gelecek? 155.5'tan 161.5'a geldi. Hep de buçuklu buçuklu ilerliyor şu an. Yani toplamda 26.000 gems bu dünyadan kar ettik. Mükemmel ve 113 seed artmış olarak gözüküyor. Yani niye bu kadar az arttı bilmiyorum. Yani tamamen de DKS ile falan şey yaptık. Yani o herhangi bir, hani ne bileyim, çok, oğlum çok az artmış lan. Hemen bu seed'i diğer dünyaya aktaralım arkadaşlar ve diğer dünyamıza geçelim. Evet dostlar, bu dünyamız da bitti. Şimdi seedlerini ekeceğim. 162K gems'e başladık. Bakalım ne kadar gems, ne kadar WL kar ettik. Ve bugün cumartesi arkadaşlar. Bugün de yayın açacağım. Yani bunu tabii ki de bu videoyu pazartesi salı yayınlarım büyük ihtimalle. Onu bilmiyorum ama bugün mesela yayın açacağım ve Purple Block Seed'i arkadaşlar birlikte kıracağız. Yani yayındaki arkadaşlarla birlikte kıracağız. Yani hem onun da bilgilendirmesini vereyim. Sonra diyeceksiniz ki bu Purple Block Seed'ler nasıl arttı kardeşim? Evet dostlar, bütün seedleri ektim. Herhangi bir şey kalmadı. Yukarıda boşluk vesaire. 214 seed artmış ve kaçta başlamış? 162K gems'e başlamıştık. Ortalamada 18K gems kar etmişiz arkadaşlar. Yani yukarıda aslında o kadar yani platform olarak da çok fazla ama niye bu kadar az gems ve seed kar ettik bilmiyorum. Yani arkadaşlar bu biraz değişiyor aslına bakarsanız. Yani bazen fark ediyorsunuz ki 300 seed kar ediyoruz. Bazen 200, bazen 130. Tabii bu dünyadan dünyaya değişiyor ama yani bu da birazcık dünyadaki adamların gusül almasıyla alakalı bir durum arkadaşlar. Yani bu bilgi Ubisoft tarafından bana sağlanıyor. Ben kesinlikle bir yerlerimden uydurmuyorum yani. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, buradaki dünyamız da bitti. Şu anda mikrofonumda ufak bir bozukluk olduğu için biraz aksaklık oldu vesaire vesaire, onları hallediyorduk. Drox arkadaşımız, hatta Drog QWS arkadaşımız arkadaşlar, burada bayağı bir gems kasmış bana. Gerçekten ona çok teşekkür ederim. Alıyorum ben. <laughs> Helal et. <laughs> Harbi diyorum, çok teşekkür ederim. Yani ben dedim zaten istiyorsan gel sen al dedim. Benim ihtiyacım yok, sen al dedi. Zaten bana kasmış yani. Şimdi şöyle hemen geliyoruz hocam. 185 bu. Oo, ne öyle?
185.5K'dan 192'ye çıktı arkadaşlar. 185'ten 192'ye çıktı desek. 185'e 5 ekledin 190. 190 <laughs> artı 2 192, yani 5 artı 2 7. 7K gems gelmiş tertemiz, hatta 7.5K. Şimdi hemen arkadaşlar şuradan seedlerimizi Magplant'ımıza aktaralım. Ardından ne kadar seed ne kadar gems kar ettik ona bakacağız. Zaten bu safları size göstermiyorum arkadaşlar. Sıkılmayın boşuna, ben bile sıkılıyorum yaparken. Evet, seedler de bitti, bitecek son platformlar geldi ve bitti arkadaşlar. Şimdi herhangi bir şey kalmadı. Bakalım burada ne var ne yok. 274 tane seed artmış. Gerçekten mükemmel. Yani mükemmel bir sayı ve kaç K'da başladık? 192K'da başladık arkadaşlar. Tam 18K'da gems kasmışız. 18K artı 272 seed. Allah bereket versin hocam. Her şey yani normalde yani daha fazla, yani bu dünyadan sadece biz 18K kazandık arkadaşlar. Diğer arkadaşımızın verdiği 7K falan eklersek mükemmel sonuçlar elde ediyoruz. Oraya girme, oraya girme. <laughs> Yani şaşırdık mı arkadaşlar? <laughs> Hadi bakayım. Yani şaşırma yok. Şaşırma kesinlikle yok. Niyet ettim Allah rızası için su abdestim almaya, Allah'ım ya. Gün geçmesin ki arkadaşlar dedenin mekanında auto açmayanlar olsun. <laughs> Alan bilen yani arkadaşlar auto açtı. Tabi yani bizde auto'nun cezası kellesini alırız arkadaşlar, açık ve net aldık kellesini. Burada da fazladan <laughs> şeyler var, Allah bereket versin. Bunu da arkadaşımız yine kastı. Yani adam benim yan çarım resmen auto yapıyor resmen. Yani öyle bir algı oluşuyor. Korkmaya başladım, ban yiyeceğim yani. Hemen seedleri Magplant'a aktaracağım. Ardından arkadaşlar ne kadar gems kastık ona bakacağız. Buradaki bütün seedleri de ektim arkadaşlar. 223 tane seed arttı ve totalde bayağı bir gems artmış gözüküyor. Evet, 15K'da gems gelmiş arkadaşlar. Ben yanlış hesapladığım için ben gaza geldim. Elim ayağım bir titredi. Hatta 16'da diyebiliriz. Burada Drox arkadaşımız tekrardan bize kırdı. Yani auto, yani Drox benim yan çarım arkadaşlar. Auto yapıyoruz burada. 225'ten tekrardan teşekkürler canım benim. Şurada da auto yakaladık arkadaşlar. 229 oldu. Haydi oğlum yat aşağı. 225'ten 230'a mı geldi? Yok, ben yanlış mı gördüm? Galiba öyle oldu. Ekstradan da 5K gems kazandık arkadaşlar. Bu da çok güzel bir şey. Yani gerçekten Drox arkadaşımıza, bir de auto kullanan arkadaşlarımız Allah razı olsun yani. Bu bölümlük bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Hatta bu haftalık bu kadar olsun. Hatta bu aylık bu kadar olsun. <laughs> Tamam vallahi erken gelecek. Bak bak bak, dede söz verdim mi tutar. Bak kesin tutuyor. Yani böyle kardeşim erken gelecek dediyse bir ay bekle. Diğer bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.